Preview.
Herkese merhaba arkadaşlar. DMR Kripto ekranlarına hoş geldiniz. Bitcoin şu anda 66.700 dolardan işlem görmekte. Dün Bitcoin 60.000 dolara kadar ani bir geri çekilme yaşadı. Ancak şu anda fiyatın tekrardan toparlayarak 66.000 doların üzerine çıkmayı başardığını görüyoruz. Bitcoin tarafında yükseliş devam edecek mi? Güncel beklentilerimiz nelerdir? Tüm detaylara bu videoda birlikte bakıyor olacağız arkadaşlar. Şu anda haftalık grafikleri görüyorsunuz. Burada zaten yükseliş uzun süredir devam ediyor ve Bitcoin önceki zirvesi olan 69.000 dolara ulaşmayı başardı arkadaşlar. Dün gerçekten oldukça manipülatif ve kritik bir gündü. Özellikle Twitter ve Telegram'dan sürekli olarak anlık bilgilendirmeleri sizlerle paylaştık arkadaşlar. Bitcoin ATH seviyesine, yani önceki zirvesine ulaştığı dönemlerde genellikle zaten bu tarz düşüşler yaşayabiliyor. Bununla ilgili Twitter'dan detaylı bir post paylaşmıştık. Aralık 2020 yılında 20.000 dolar zirvesi kırılırken de bu şekilde Bitcoin ilk etapta %17'lik, akabinde ikinci denemesinde de yine %18-12'lik benzer bir düşüş yaşamıştı arkadaşlar. Bir önceki zirve kırılımına, yani 2017'ye baktığımızda ise yine fiyat zirveye ulaştığında ilk etapta %32, ikinci denemesinde ise yine %12'lik ekstra bir düzeltme yaşamıştı. Yani fiyat zirve seviyesine, ATH seviyesine ulaştığında bu şekilde düzeltmeler yaşayabiliyor diye bunları düzeltme gerçekleşmeden önce sizlerle paylaşmıştık arkadaşlar ve düzeltme gerçekleşirse alım yapabilmek için portföyümü hazır hale getirdiğimi ve bu düşüşleri de fırsat bilerek ekleme yapmayı planladığımı anlatmıştım. Dün de ayrıca likidasyon haritasını sizlerle paylaştım. Şöyle onu da göstermek istiyorum. Likidasyon haritaları gerçekten oldukça önemli. Düzeltme yaşanırken fiyatın nereden döneceğini anlamanın en güzel yolu likidasyonları takip etmektir. Fiyat genellikle likidasyonların yoğun olduğu seviyelerden dönerek yeniden yükselişe geçiyor dedik ve ilk long likidasyonumuzun da zaten 60.000 dolarda olduğunu görüyorsunuz. Akabinde Bitcoin hızlı bir şekilde 60.000 dolara geriledi. 60.000 dolar bölgesindeki likidasyonların temizlenmesiyle birlikte Bitcoin'in hızla yeniden yükselişe geçtiğini görüyoruz. Yani dün likidasyonların temizlenmesiyle birlikte yapmış olduğumuz alımlar bile şu anda 24 saat geçmeden %11'lik bir kâra sahipler arkadaşlar. Güncel piyasa görünümüne baktığımızda da düşüşleri fırsat bilerek alım yapacağımızı zaten anlatmıştım. Piyasanın da hızlı bir şekilde toparlanarak yükselişe geçtiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Bu videoda yine tüm güncel verilere bakacağız ve beklentilerimizi anlatacağım. Bu grafikte Bitcoin'in halving tarihlerini görüyorsunuz. Halving yaklaştığı için piyasa genelinde yükseliş beklentisi bir miktar daha artıyor arkadaşlar. En son 2020 yılının 11. ayında halving gerçekleşmişti. Özür diliyorum, 5. ayında halving gerçekleşmişti. Şu anda da yine 2024'ün Nisan ayında halving'in yarılanmanın gerçekleşmesi planlanıyor arkadaşlar. Önceki halvinglere baktığımızda buradaki turuncu çizgi halving'i yarılanmayı gösteriyor. Yarılanma sonrasında fiyatın aralıksız bir şekilde hızlı bir şekilde yükselişine devam ettiğini görüyoruz. Yine bir önceki halving'e bakacak olursak 2016 yılında halving sonrasında kısa vadeli düzeltmeler yaşansa da fiyatın eninde sonunda uzun vadeli görünümünün pozitif olduğunu görüyoruz. İlk halving'e yani 2012 yılına baktığımızda da yine halving sonrasında Bitcoin'in 14 dolardan hızlı bir şekilde 1300 dolara kadar yükseldiğini görüyoruz arkadaşlar. Yani halving öncesinde veya sonrasında kısa vadeli düşüşler gerçekleşse de halving tarihine yaklaşmış olmamız uzun vadeli görünümün Bitcoin tarafında pozitif olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla halving öncesinde yani Nisan ayından önce veya sonra fark etmez, piyasada %15, %20'lik düşüşler görülebilir ve bu düşüşleri biz de alım fırsatı olarak değerlendirmeyi planlıyoruz. Çünkü bu saatten sonra muhtemelen uzun vadeli görünüm pozitif devam edecektir. Hem Bitcoin için hem Ethereum için hem de altcoin'ler özelinde uzun vadede yükselişlerin devam etme ihtimali oldukça yüksek görünüyor arkadaşlar. Dolayısıyla biz de bu tarz kısa vadeli düşüşleri fırsat bilerek alım yapmaya devam ediyoruz. Şu şekilde Spot CVD'yi gösterecek olursam Spot CVD'nin yükseldiğini söyleyebiliriz. Hatta alışmış olduğunuz görünümden de yine göstereyim. Burada arkadaşlar en üstte Spot CVD'yi görüyoruz. Spot CVD yükselmeye devam ediyor. Binance tarafı alımda, Coinbase yine alımda. Bitfinex'te zaman zaman satışlar görüyoruz ama Bitfinex'in burada ciddi bir büyük bir ağırlığı yok arkadaşlar. Binance ve Coinbase'in alımda olması veya ortalama bazlı CVD'nin yükselmesi bizim için yeterli oluyor. Zaten CVD'nin detayına baktığımızda şu şekilde 4 saatlik grafiklere geçersem daha net görünecektir. Büyük yatırımcılar 38 binlerden, 40 binlerden, 30 binlerden alımlara başlamışlardı ve şu ana kadar büyük ölçekli bir satış yapmadılar. Büyük yatırımcıların CVD'si buradaki kırmızı çizgi yükselmeye devam ediyor arkadaşlar. Bu da tabii ki pozitif verilerden bir tanesi. Kısa vadeli görünüme baktığımızda dün bir miktar satış yaptıklarını gördük ama bu aldıklarına oranla 4 saatlik grafiklerde gösterdiğim gibi aldıklarına oranla çok küçük bir satış arkadaşlar. Yani henüz Spot CVD tarafında panik olacak herhangi bir görünüm söz konusu değil. Ayrıca sağ tarafta vadeli CVD görüyorsunuz. Burada da bakın büyük yatırımcıların kırmızıların CVD'sinin sürekli düştüğünü görüyoruz ama burada küçük yatırımcılar yani mavi çizgi vadeli tarafta sürekli işlem yapmaya devam ediyorlar. Tecrübeli yatırımcıların, büyük yatırımcıların dahi şu anda vadeli işlemlerden uzak durduğu ve yalnızca spot piyasada işlem yaptığı bir dönemdeyiz. Dolayısıyla siz de kesinlikle vadeli işlemlerden uzak durun. Dün yaklaşık %30'a kadar düşüşler gerçekleşti. Yani 3x kaldıraçlı işlem açanlar bile likit olmuş oldu arkadaşlar. 3x normalde düşük kaldıraçtır ama 3x açanlar bile bazı altcoin'lerde dün likit oldular. Dolayısıyla zaten 4 ve üstü kaldıraçtaki herkes likit olmuş oldu. Dolayısıyla arkadaşlar burada artık 2-3 kaldıraç bile riskli hale geldi. Çünkü ciddi temizlikler yapılabiliyor. Bu tarz dönemlerde en mantıklı seçenek vadeli işlemlerden uzak durmak ve spot piyasada uzun vadeli yatırımlar yaparak beklemek olacaktır arkadaşlar. Az önce de bahsettiğim gibi güncel verilerde bir değişiklik olmazsa, makroekonomik herhangi bir sıkıntı gelmezse, herhangi bir kriz görmezsek, yani şu anda öngöremediğimiz herhangi bir haber akışı veya başka bir veri gelmediği sürece şu anda tüm düşüşleri fırsat bilerek alım yapmak mantıklı bir seçenek gibi görünüyor. Çünkü ilerleyen aylarda kripto piyasası adına yükselişlerin devam etme ihtimali oldukça yüksek görünüyor arkadaşlar. Burada yine balina aktivitesini görüyorsunuz. Uzun zamandır kırmızıdaydık. En son 44.000 civarında tekrardan yeşile dönmüş oldu. Şu anda balina aktivitesi yeşilde devam ediyor arkadaşlar. Son birkaç günde biraz momentum kaybettiğini, bir miktar şöyle önceki dönemlere göre balina aktivitesinin zayıfladığını gördük. Ama mesela şurada da zayıflamıştı. Akabinde tekrar arttığını gördük arkadaşlar. Şu anda zayıflamış olması elbette negatif bir veri değil ama yeşilde olması pozitif bir veri arkadaşlar. İlerleyen günlerde, ilerleyen haftalarda olur da bu veri tekrardan kırmızıya dönerse bu düşüşün başlayabileceğini gösterir ve negatif bir veri olur. Şu anda pozitif, herhangi bir sıkıntı yok. Kırmızıya dönerse Twitter ve Telegram'dan anlık olarak bu bilgileri paylaşırız. Twitter ve Telegram adreslerimiz açıklama ve yorum kısmında mevcut. Dün olduğu gibi önemli dönemlerde, ani düşüşlerde, ani yükselişlerde anlık bilgilendirmeleri Twitter ve Telegram'dan paylaşıyoruz. Kesinlikle takip etmeyi unutmayın. Likidasyon haritasına baktığımızda 60.000 bölgesinde long likidasyonlarının yoğun olduğunu zaten dün paylaşmıştım. Buradaki likidasyonlar temizlendi. Aslında buraya bir fitil atıldı. Bunlar şu anda burada görünüyor ama aslında temizlendi arkadaşlar. Burada bir hata olmuş olmalı. Short likidasyonları ise şu anda yukarı tarafta 70.000 civarında, onun üzerinde de 75.000 civarında yoğun. Long likidasyonlarına baktığımızda elbette dün açılan pozisyonlardan dolayı, yani 60.000'e fiyat geldiğinde gelen alımlardan dolayı burada tabii ki yine long likidasyonları birikmiş olabilir. 60.000, 55.000 ve 50.000 seviyelerinde şu anda güncel olarak long likidasyonları yoğun diyebiliriz arkadaşlar. Eğer fiyat yükseliş trendinde ise long likidasyonları alım yapmak için değerlendirilebilir. Zaten dün de long likidasyonlarının harika bir şekilde çalışmış olduğunu gördük. Fiyat long likidasyonlarını temizledikten sonra dakikalar içerisinde %11 yükselmiş oldu. Bu da tabii ki bizlere güzel bir alım fırsatı sundu. Uzun süredir fonlama oranlarının yüksekliğinden bahsediyoruz. Şöyle haftalıktan gösterirsem daha net olacaktır. Burada kırmızıların yoğunlukta olması fonlama oranlarının yüksek olduğunu, yani piyasanın tehlikeli olduğunu gösteriyor. Dün gerçekleşen düşüşle birlikte bakın fonlama oranları kırmızıydı. İlk etapta turuncuya, sarıya, akabinde ise yeşile dönmüş oldu. Yeşile dönmesi fonlama oranlarının normal seviyeye geldiğini, artık long işlem açılabileceğini, piyasadaki tehlikenin atlatıldığını ve long işlemlerin yüksek miktarda likit edildiğini bize gösterir. Tabii ki yeşilde de uzun süre kalamıyor çünkü şu anda halving tarihinin yaklaşması, Fed'in faiz indirimlerine başlayacağı beklentisi, bir arz sıkıntısı var şu anda Bitcoin tarafında. Yani ETF'lere çok ciddi bir para girişi mevcut ama Bitcoin arzı biliyorsunuz 21 milyon adetle sınırlı ve bu adetler henüz piyasaya sürülmüş değil arkadaşlar. Yani 21 milyon adet şu anda dolaşımda zaten Bitcoin yok. Bunlar henüz kazılmış değil ve halving'den sonra zaten bu kazılma oranı, madenci ödülleri düşeceği için daha da kısıtlı bir arz olacak. Zaten sınırlı bir arz var. Dolayısıyla herkese yetecek Bitcoin olmadığı için bunlar da fiyatı yukarı yönlü süren temel etmenlerden. Tabii ki böyle bir durum olunca yatırımcılar da her düşüşü bizim gibi fırsat bilerek alım yapıyorlar. Güncel durumda son birkaç saat öncesine kadar tekrardan bakın sarılaşmaların başladığını görüyoruz. Bu bir döngüdür arkadaşlar. Şöyle uzun vadede görebilecek miyiz? Hemen bakalım. Evet, görebiliyorsunuz. Burada bakın fonlama oranları yeşilde, fonlama oranları kırmızıya gidiyor. Kırmızıda olması artık piyasanın tehlikeli olduğunu gösteriyor. Akabinde bakın longlar bu kadar fazla olduğunda piyasa tekrardan temizleniyor. Yeşile dönüyor ama yeşilde de uzun süre kalamıyor. Görebildiğiniz gibi şu anda tekrardan sarılaşmaların başladığını görüyoruz. İlerleyen günlerde yine bu şekilde kırmızı olursa bu artık yine tehlikenin başladığını gösterir ve ikinci bir temizlik düşüşü gerçekleşebilir. Dolayısıyla fonlama oranlarının yüksek olduğu dönemlerde dikkatli olmakta fayda var. Boğa piyasası genelinde genellikle zaten fonlama oranları yüksek olur. Fonlama oranlarının yüksek olması artık bir miktar normal karşılanacak ama bu şekilde kırmızı bir görünüm olduğunda bir temizlik gelebileceğini lütfen göz önünde bulundurun. Riskleri azaltın. Akabinde fonlama oranları bu şekilde yeşile döndüğünde tabii ki beğendiğiniz projelerde veya destek noktasına ulaşmış, likidasyonları temizlenmiş projelerden alım yapabilirsiniz arkadaşlar. İlerleyen günlerde canlı yayınlara da başlayacağız. Böyle uzun 1-2 saatlik canlı yayınlarda sizin de elinizdeki altcoin'lerin hem likidasyonlarına hem CVD verisine, işte büyük yatırımcılar alıyor mu, satıyor mu, güncel durum nedir? Yani kullanmış olduğumuz tüm programlardaki ücretli verilerine bakıyor oluruz arkadaşlar. Eğer siz de böyle bir şeyin faydalı olacağını düşünüyorsanız videoyu beğenirseniz ben de memnun olurum. Beğeni sayısına göre bakarız. Böyle bir talep var mı yok mu? Ona göre canlı yayınlara bir an önce başlayabiliriz. Bu videoda Bitcoin tarafındaki destek ve direnç noktalarından hedef fiyatlara kadar tüm detayları, uzun vadeli görünümü, kısa vadeli görünümü anlattığımı düşünüyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermeden videomuzu tamamladık. Güncel Bitcoin analizi bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Preview.